Gözümüz yollarda kaldı. Batuhan kardeş, sen nerelerdesin?
Ha, ben de diyorum Serdar hangi Serdar acaba?
Ya sürpriz.
<laughs> Vay be.
<laughs> Hoş geldiniz.
Evet Serdar'cığım.
Nerede kaldınız böyle ya?
Vallahi Mardin sorumluluğumuza geldik.
Evet patron.
Evet.
Özleştik mi?
Vallahi hep sen mi geleceksin? Bu sefer de biz gelelim dedik.
Değil mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hava çok güzel.
Hadi yemeğe gidelim.
Hadi gidelim. Kebapçıya geldik. Mardin'deyiz. Serdar'ın yanına geldik.
Evet.
Evet Batuhan, sen de hoş geldin.
Hangi kebabı alsak diye
Hoş bulduk abi. Yine çok güzel yollardan geçtik. Özellikle Hazar Gölü'nün o yanındaki yol, tren, biz gidiyoruz yanımızda göl. Muhteşemdi bir önceki bölümde, Eren'in bölümde. Mutlaka izleyin onu. Sonra koptuk geldik Mardin'e. Serdar'ın yanına. Serdar'ı biliyorsunuz bizim videolardan da. Şimdi burada güzel bir yemek yiyeceğiz. Sabah da servise doğru yola çıkacağız. Tabii biraz burada vaktimiz olursa Mardin'de de tabii gidecek çok yer var. Ama vaktimiz çok kısıtlı. Böyle birkaç güzel yerinde de gezeceğiz beraber. Şimdi yeme zamanı. Oo! Ne diyorsun Eren?
Evet Sinancığım, valla mükemmel bir manzarada bu arada kaldık.
Harika. Gece...
Arkamızda Mezopotamya Ovası. Oraya doğru bakıyoruz.
Aynen. En büyük kültür miraslarımızdan biri olan Mardin.
Mardin'deyiz.
Gecesi ayrı güzeldi, gündüzü ayrı güzel. Bugün fırsat bulursak ufak ufak başka böyle kültürel yerleri de gezmeye çalışacağız ama dediğim gibi program böyle çok sıkışık. Buradan çıkacağız. Sinan Otomotiv'e gideceğiz. Adaşım Otomotiv. Orada takipçimize bakım yapacağız, sürüş yapacağız ve diğer rotaya doğru yola çıkacağız. Fazla bekletmeden servise geçelim.
Senin mekana geçelim. Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, Mardin'deki talihlimiz Fatih geldi aracıyla, polosuyla bize. Burada Sinan Otomotiv'de bakımını yapacağız. Buranın bir diğer özelliği de yüzüncü Castrol Otoservis noktası olması. Biz ilk bu videolara başladığımızda yüz yüz dört nokta vardı. Şu an yüz on altı noktaya kadar ilerledi. Daha da sayıları artıyor. Castrol Otoservislerde marka özelinde hizmet verildiği gibi bütün araçlara hizmet veren servisler de var. Burası da tüm markalara hizmet verebiliyor. Burada Sinan ustamızla beraberiz.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladınız.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz yani.
Fatih'in aracını getirdik.
Valla servisiniz bu arada çok güzelmiş.
Kaldırıp bakalım o zaman.
Çok güzel bir konumda. Gayet ferah ve rahat bir servis. yüzüncü Castrol servisi olmak nasıl bir duygu? Onu da bir dinleyelim sizden.
Çok güzel bir duygu yani, bizim bölgede böyle bir büyük bir servis yok.
Evet, evet, evet.
Olmadığı için hem kalite olsun, kasa olsun bizim için çok iyidir.
Bu arada takipçimiz Fatih de Sinan ilk yazanlardan birisi bizim paylaşımlara.
Evet.
Çok sıkı takip ettiği, yaptığı yorumdan belli. Bunun için de sana ayrıca teşekkür ediyoruz. Hoş geldin.
Rica ederim, rica ederim.
Aynen, teşekkür ederiz. Bakımın gelmiş miydi?
Aynen, tam iyi denk geldi, güzel oldu.
İyi, süper. Harika.
Bölgemize hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Geziyoruz.
Aynen.
Yollardayız bir haftadır.
Aynen. Ben de Şanlıurfa Akçakale'den geliyorum. Yıllardır takip ettiğim bir hesaptı zaten. Hani bu olayın içinde yer almak benim için de heyecan verici, güzel oldu. Çok memnunum.
Süper. Biz de çok memnunuz.
Valla bizim açımızdan da çok güzel. Takipçilerimize bu vesileyle bir araya geliyoruz. Ülkeyi de geziyoruz.
Aynen öyle.
Çok güzide yerler de görüyoruz. Castrol'ün servisini de görüyoruz. yüzüncü noktaya da gelmek ayrı bir keyif oldu Sinan.
Hem de Sinan Otomotiv.
Aynen, aynen.
Yüzüncü nokta.
Mekan bir nevi senin yani.
Adaş'ın. Aynen, bizim yer. O zaman başlayalım abi.
Evet, başlayalım abi.
Tamamdır, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Fatih'in aracına bakımları tamamladık. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Tekrar beklerim inşallah.
Yağı Castrol Edge'le değiştirdik.
Evet, beş otuz.
Filtreler değişti.
Evet, hepsi bütün bakımlar, periyodik bakım hepsi tamamdır.
Harika, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Sizin de elinize sağlık bu arada.
Sağ ol, sizin de.
Sağ olun. Tüm ekibine ayrıca serviste çalışanların da eline sağlık. Hakikaten bu projede büyük emekleri var.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Fatih sana da iyi günlerde kullanmak diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de hem tüm Castrol Oto Servisi hem Sinan Bey'e ve Eren Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de buradan güzel bir sürüş rotasına ve hazır Mardin'deyken de tarihi birkaç mekana gideceğiz. Yolda görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi Serdar bizi burada gezdiriyor. Dara Antik Kenti'ne doğru gidiyoruz. Yollar da güzel duruyor. Biraz da şöyle aka aka gidelim.
Abi şu an Türkiye'nin tam böyle sınırındayız. Suriye'ye çok yakınız. Böyle sınıra yakın şehirlerin böyle farklı bir havası oluyor ya. Batıda da olsa, doğuda da olsa. Burada da o hissiyat var.
Kesinlikle zaten bize olan bakışlardan falan da görüyoruz. Çocuklar geliyor böyle, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, meraklı gözler üzerimizde.
Böyle bir yerde sürüş yapmak da hakikaten insana farklı hissettiriyor. Her koşulda, her farklı noktada yaptığın bu sürüşten aldığın keyif başka bir boyutta oluyor. Serdar da sağ olsun akşam bizi bir gezdirdi. Yörenin güzel yemeklerini yedik, kebapları yedik, tatlıları <laughs> yedik. Şimdi de buradaki tarihi noktaları ziyaret edeceğiz. Oraya giden yollarda da hakikaten çok keyifli sürüşler yaptık.
Vallahi yediğim en iyi patlıcanlı kebap buradaydı diyebilirim. Patlıcan efsaneydi. Künefeler efsaneydi. Tarihi doku efsane. Yani bir otomobil için yapılabilecek en iyi test böyle yolda yapılan test bence.
Abi şu an kilometreme bakıyorum, iki bin iki yüz kilometre yapmışız şu ana kadar. Geldiğimiz yolların hepsi birbirinden güzeldi. Hem uzun yol sürüşü, otoban sürüşleri, virajlı yollar, bunun gibi böyle sayfiye yollardaki genel olarak sürüşün keyfi, kalitesi çok üst düzeyde. Şu anda asfalt kalitesi iyi değil Sinan. O yüzden yol sesini maksimum alır otomobil ne olursa olsun. Ama buradaki sürüşte bile içeriye kabine gelen ses çok çok rahatsız edici değil benim tarafımda.
Vallahi ben uzun yolun keyfine A dörtle vardım diyebilirim. Çok memnunum. Hiç yorulmadım yani iki bin iki yüz kilometre yaptık. Arabadan yorgun inmedik hiçbir zaman ve hani durmadan beş altı saat, yedi saat sürüşler yaptık. Ben genel olarak arabanın uzun yol performansından acayip memnunum.
Arkadaşlar sizle de paylaşalım. Ekipten arkadaşlar sürekli Sinan'la bana şey diyor. Abi hani yorulduysanız biz alalım falan. Günde ortalama çünkü beş yüz altı yüz kilometre yol yapıyoruz. Biz diyoruz ki oğlum hani laf olsun değil, hakikaten <laughs> yorulmadık. Atıyorum bir kompakt bir otomobil, küçük segmentte bir otomobil olsa hakikaten bu kadar yol ben kendi açımdan söyleyeyim, yapmam çok zor oldu. İlla ki birine aracı verirdim ama bunların sürüşüne, sürüş keyfine doyamadığımızdan, doyamadığımdan hiç öyle bir şey yapma gereği duymadım.
Kesinlikle öyle. Şimdi de Dara tabelasını gördük. Bakalım, merak ediyorum. Serdar efsane bir yer gösterdi. Bir görelim bakalım gelmişken.
Vay vay vay, şuraya bak oğlum. İnanılmaz. Çok iyiymiş ya.
Çok çok iyiymiş ya. Dedin ha.
Abi muhteşem ya.
Vallahi Serdar.
Hoş geldiniz abi.
Star falan.
Hoş bulduk.
Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyoruz.
Buraya gelin, oranın tarihini anlatayım, size anlatabilir size.
Olur, anlat.
Hangi açıdan nasıl fotoğraf alacağını bizden daha iyi biliyor ve çekiyorlar.
Hepsi biliyor. Tabii.
Hakkını veriyorlar yani söyleyeyim.
Adın ne senin?
Doğan abi.
Doğan'a o zaman tutalım.
Evet Doğan, bize burayı anlatabilirsin.
Evet Doğan, anlat.
Şimdi burası iki bin sekiz iki bin dokuzuna kadar burası kum ve toprak altındaydı.
Tamam.
iki bin sekize kadar. Ve burası bilinmediği için burası eskiden futbol sahası kullanılmıştır.
Tamam. Ha.
Bakın bu mezarlar sanduka mezarları. Eşya gemine insanlar, eşya da Mardin Müze'de sergileniyor. Şimdi burası hiçbir yer kazılmamış. Sadece yüzde beşi, yüzde doksan beş de yerin altındadır.
Var mı bir çizimi ya da şeyi var mı hani aşağıda ne oldu?
Ee, var abi, göreceğiz abi. Her, yani var abi.
Takribi böyle tahmini bir.
Tarih burada gençlerden soruluyor.
Aynen öyle, ne güzel.
Şimdi bakın bu burada bir tane taş görüyorsun. O da Pers kralının mezarı. Ama Pers'te İranlı mezarını İran'a taşımışlar.
Aha. Burada kimler yaşamış Doğan?
Pers, Sasani, Roma.
Roma. Vay be.
Evet. Şimdi bakın burada üç tane üçgen görüyorsunuz.
Evet.
Bunların anlamı baba, oğul, kutsal ruh simgesini gösteriyor.
Evet.
Kutsal Hristiyan simgesini gösteriyor aslında. Hristiyanların simgesi.
Aynen.
Üç tane üçgen, üç tane aile mezarı.
Ha, aslında orada kaç kişi olduğunu da gösteriyor bu bir bakıma.
Evet. Ee, bakın burada iki tane var. Ee, bir mezarda iki kişi olduğu için baba, oğul yan yana, kutsal ruh tek başına.
Evet.
Simgesini göstereyim.
Burası peki o bu şehrin mezarlığı mıymış?
Evet abi. Burası sadece mezarlık alanı. Yaşamayan köyün içinde var. Zindan, su deposu, sarnıç.
Ha.
Onun hepsi ileride. Başımızı vurmayalım abi.
Tamam.
Şimdi burası da güneş tapınağı kullanılmıştır. Eskiden burası çarmıha geliyorlardı. Burada bakın balameleri var.
Evet.
Görürsünüz. Sonradan bu delikten güneş buraya vurup Hazreti İsa'ya sınav vereceğiz diye inanıyorlardı.
Sen kaç yaşındasın Doğan?
Ben on bir abi on ikiye geçiyorum.
Harika.
Size efsane bir fotoğraf çekeceğim.
Tamam.
Bir telefon alabilir miyim?
Tamam, hemen verelim.
Al bakalım.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Nereye geçiyoruz?
O şimdi ayarlamaların hepsini ayarlıyor.
Bak bak bak.
Tam burada durabilir miyiz?
Doğan süpersin. Teşekkür ederiz.
Şimdi tele telefonu alabilir miyim abi?
Neredeyiz? Alabilirsin. Bunlar ne taşı?
Bunlar kristal abi.
Kristal.
Evet.
Peki burası mı? Yani bütün bu taşlarda kristal mi?
Her yerde var abi. Bakın her yerde var.
Herhalde bu rahat oyulabiliyor o zaman, değil mi?
Evet.
Hafif bir tıraşladın mı geliyor zaten ha.
Aynen.
E şimdi her taşı yavaş yavaş kasaba aşağı çıkıyor zaten. Burası kilise. Haç işaretiyle var.
Peki biz hangi yüzyıldan, hangi yıllardan burada?
Milattan önce abi.
Milattan önce değil mi?
üç ve altı yılları. üçüncü yüzyıllar
Üçüncü yüzyıl. Şimdi nereye gidiyoruz Doğan?
İnsan kemikleri abi. Olduğu yer.
Oo süper.
Şansında elektriği gitmiş abi valla.
Ha.
Şimdi en altta askerin kemiği var.
Askerlerin.
Evet. İkinci katta din adamları. Üçüncü kata gittiğimiz yerde ibadet yeri.
Hmm.
Şimdi burası iki bin sekiz Ekim'e kadar burası ama toprak altındaydı. Ve, evet ve bilinmediği için çobanın tavanın tavanında ateş yakılmış.
Kazıldı. Evet.
Bak siyahı görüyorsunuz.
Ha evet. Yanmış isler var.
Evet. Sonra evet sonradan Mardin'imiz tarafından tavanda zif sürüldü. Zif sürüldü.
Zift.
Kayaların dökülmesi için.
Ne için?
Kayaların dökülmesi için abi.
Ha dökün doğru.
Evet.
Tabii tabii.
Sağlamlaştırıyorlar.
En sona doğru geçebiliriz. Orada baca var.
Tamam. Kazı alanında böyle devam ediyor.
Tabii ışık olsa işte kemik kalıntıları falan hepsi gözükecek burada.
Vay be, nasıl muhafaza edilmiş kalmış bu zamana kadar.
üç beş yıl önce açtılar zaten. Burası böyle değildi, kapalıydı zaten.
Burası iki bin on yedide açıldı abi.
Demek ki evet demek ki orada böyle basınç altında falan
Bak üç beş yıl oldu işte.
Buradan çıkıyoruz gel.
kaldı.
Bir telefon alabilir miyim?
Ya panoramik mi çekecek?
Panoramik normal şey abi.
Ya var ya.
O sarnıçta da neler yapıyorlar ya?
Var ya Doğan, sen bitirmişsin olayı ya. Oğlum fotoğrafa bak.
Karşıya geçebilir
Dur. Doğan bitirmiş olayı ya. <laughs> Süper.
Ekmeğini alacak eline.
Doğan kral ya. Siz geziyor musunuz geceleri falan burada?
Her zaman geliyoruz.
Her zaman.
Bir telefon alabilir miyim abim?
<laughs> Burada da şov yap şovunu.
Şimdi buraya bakabilir misiniz? Şimdi bakın en aşağıda kafatası görüyorsunuz.
Doğru görüyoruz.
Bakın bir tane melek.
Evet.
Elinde Hazreti İsa. Bakın ön taraftan el görüyorsun. Tanrı'nın eli ya da melekler.
Orada resmetmişler.
Bakın yan tarafta üçgen, baba, o, kutsal simgesi.
Evet.
Altında Meryem Ana. Yan tarafta selvi ağacı. Selvi ağacı.
Şöyle çek bak Batuhan, duvarı da çek.
Ee, bizim dinimizde yaşam ağacı diyorlar. Yaşam.
Yaşam ağacı.
Evet.
Doğan bizi bitirdin ya sen.
Süper.
Kral bir de beni çeksene be.
Vallahi
<laughs> Hadi.
<laughs> Lütfen rica ediyorum ya. Al kanka. Al kardeşim. Bir yıllık Instagram malzemesi çıktı. Yapıştır kardeşim.
Bir telefon daha alabilir miyim?
Bir tane daha. Ha, oyunlar yapacak. Yansıma. Oğlum öğren.
Bu işi bize pahalıya patlayacak.
<laughs> Vay vay. Adam su efekti yaptı ya.
Doğancığım İstanbul'a götürüyor mu seni?
Yok.
Ha? Bizim çekim işlerine gelmek istersin belki. Bak maaşı kazancı daha iyi.
Vallahi.
Bir düşün bunu.
<laughs>
Şimdi abi hepiniz gelmezse bir tane yıldız yapacağım.
Ne yapacaksın?
Yıldız.
Yıldız.
Evet.
Vay.
Vay.
Adam şaka ya.
Aa bu nedir ya?
Aa.
Göster bakayım. Efsane.
Vay vay vay.
Süpersin.
Neler yapıyorsun?
Doğan var ya. Sen nereden öğrendin bunları? Kendin mi?
Meslek sırrı.
Meslek sırrı.
Sen giderken ben ne diyordum diye.
Adam esnaf esnaf.
Tabii.
Sen sarnıcın içinde anlatabiliyor musun?
Tabii.
Biz oraya gelemiyoruz. Orada başkaları falan var.
Değil mi? Bak ama şöyle bir şey var. Mesleğe de saygı var. Diyor ki ben buranın sorumlusu. Sarnıca gelemem, orada başka arkadaşlarım var diyor.
Harika. Harika.
Ee, tabii öyle bir durum var mesela. Burası kendisi tabii ticari alaka var.
Ticari alak da var.
Buranın bölgesi kendisinde. Diğer bölge başka arkadaşlarında.
Diğer diğer tarihi yerlere de böyle ilgili misin? Okuyup araştırıyor musun?
Evet abi.
Ne olmak istiyorsun ileride?
Rehber.
Rehber. Senden süper rehber olur. Zaten hem yakışıklısın hem güzel anlatıyorsun. Daha ne isteyelim? Sen rehber ol, biz sana gene tura geleceğiz. Tamam mı?
Olur abi.
Takip et bizi.
Olur abi.
Sinan Koç ben, Eren Tekin, Otomobil Dünyam, ben de Otopark. Tamam, otopark kolay, hemen oto, iki otoparkı takip et.
Olur abi. Evet.
Tamam mı? Eren'i sonra bakarsın duruma göre.
Müsait olursan.
Doğancığım çok memnun olduk.
Ben de abi.
Evet.
Valla biz ne yapalım, seni nasıl bulsunlar buraya geldiklerinde? Doğan dedik mi bulurlar mı seni?
Sıkıntı yok abi. Olur abi yani.
Biz Doğan'ı gelmek istiyoruz dedik mi?
Evet yani onun değil.
Tamam. O zaman buradan bütün arkadaşlarına, ailene, herkese selam yolla. Görüşürüz. <laughs>
Süpersin kardeşim. Eline sağlık.
Haydi.
Ağzına sağlık.
Emeğine sağlık.
Serdar'cığım teşekkür ederiz. Kısa zamanda bizi böyle nokta atışı yerlere götürdün.
Rica ederim abi.
Zindana baktık, mezarlıklara baktık, kente baktık.
Yani da, da, Dara'ya geldik.
Dara antik kente geldik.
Eski Mardin'i gezdik.
Çok güzel oldu. Kısa zamanda bence yapılabilecek en efektif aktiviteyi yaptık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Her zaman.
Vallahi çok sağ ol.
Yine yine bekleriz.
Seni gördük zaten daha çok mutlu olduk.
Eyvallah abi. Yine bekleriz her zaman.
Eyvallah Serdar'ım, çok sağ ol. Hem akşam hem şimdi çok güzel gezdirdin
Sıkıntı yok. Hiç
Hep hep o
bizi.
sıkıntı yok. Her zaman.
bize hep o bize geliyordu İstanbul'a.
Bu sefer de siz geldiniz.
Biz geldik. <laughs> Bizi çok güzel yedirdin. Patlıcan kebap, işte etler falan, tatlılar müthiş.
Afiyet olsun. <laughs>
Efsaneydi.
Afiyet olsun ya. Her zaman.
Güzel bir burada rotaydan geldik. Antik kenti gezdik.
Aha.
Bize artık buradan diğer ile yol düşer.
Mardin bu kadar. Yolculacağım. Yine bekleriz.
O zaman arkadaşlar bizim kanaldaki diğer rotaya doğru sizi bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.